Ты чё такая дерзкая, а? А? А?
Likey. Likey.
Kendimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç. Hitap ediyormuşum ergenlere.
Likey.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi. Yürü. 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 Yürü, yürü.
Likey.
Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde, önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamaz.
Likey.
I'm gonna kill you. I'm gonna kill you.
Likey.
Burcun senin hakkında ne söylüyor? Boğa, yengeç, oğlak. Onları asla kırmayın. Çünkü onlar dürüst ve gerçek aşkı arayanlardır. Balık, koç, yay. Onları asla unutmayın. Zaten unutamazsınız çünkü kalıcı iz bırakırlar. Başak, terazi, akrep. Onların asla gitmesine izin vermeyin. Çünkü çok iyi sır saklar ve çok iyi dostturlar. İkizler, kova, aslan. Onları asla kaybetmeyin çünkü onlar hep sizin arkanızda durur ve size destek olurlar.
Likey.
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Dokunma kırmızı mavi silah. Daha bir şey görmedin abi.
Likey.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а? А? А?
Likey.
Beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler.
Likey.